Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte P U B G'de V S atacağız. Keskin nişancı V S'si, sadece A V M kullanabileceğiz. Ve rushlamak yok. Arkadaşlar her zaman ben burada arkadaşımı yenerim. Yine yeneceğim. Ama bazen de o beni yeniyor. Ama ben daha çok onu yeniyorum. Neyse. Arkadaşlar başladık şimdi. Karşımda ezik bir arkadaşım var. Daha P U B G oynamayı bilmiyor. Yat aşağı. Aa, yaşıyor hala. Arkadaşım yanımda. Şimdi o tabii ki de bana kaybedecek. Aa, çatıya çıkıyorum. Çatıda pusacak. Aa, nerede? Seni kafandan vuracağım dostum. Arkadaşlar yattı mı şu anda bilmiyorum. Ayağa kalktı. Ha, zıplıyor. Bak göstersene be kendini. Arkadaşlar biz arkadaşımla aynı kostümdeyiz. Onun ismi Can.
Yat aşağı.
Onun ismi Can abi otuz bir, benimki Can abi otuz iki. İsteyen bana istek atsın.
Yat aşağı.
Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Göstersem mi? Aa. Nereden çıkacağı belli olmuyor ki. Bak rush atasım var arkadaşlar. Ama arkadaşım beceremediği için rushsız oynuyoruz. Çünkü korkuyor. Bak. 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 Ya zaman geçirme be. Arkadaşlar işte bu yüzden ben hep rush atmak istiyorum. Zaman geçiriyor çünkü. Zaman geçirme. Yeter. Beni vuramazsın şu an. Bak. Göster kendini. Göster göster. Birazcık daha göster. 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 Bak. Aa. Çok. Ana nasıl vuramadım? Hayır. Allah. Arkadaşlar rush atmak istiyorum ama atamıyorum. Çok saçma. Dokun yanımda ama dokunamıyorum. Hayır. Olduğum yerde durursam eğer direkt beni yatıracak.
Hayda. Arkadaşlar hile. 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 Hile açmış. Hile açmış.
Ha? Canım bir.
Göster o zaman.
Yö. Ağlama lan.
İdo yo. Hak. Bak. <sighs> Yat aşağı. Arkadaşlar dört dakika geçti, arkadaşım ben saklandığı için toplam üç kill. Yani vuruyor kaçıyor. Vuruyor saklanıyor.
Taktik olmadı.
Vuruluyor saklanıyor.
Silahımla vurmaya denesene lan, bakayım ne olacak.
Vuramadım.
Yine vur.
Oğlum olmuyor olmuyor.
Şu an bekle, vurma. Beni görebiliyor musun?
Hayır.
Adam.
Gel Ahmet. Bak! Bak! Bak orada yatmış. Yatmış demişim. Pusmuş. Yat lan aşağı.
Canım birdi, kafamdan vurma.
Ağlama.
Ha bak ben sana dalga geçmiyorum.
Canım.
Döverim ha, yanımdasın.
Arkadaşlar şiddet uyguluyor arkadaşım bana. Lütfen polise şikayet edin. Tabii ki de bunların hepsi bir şaka. Bak. Aa, vuramadım. Aa, aa. Bak arkadaşlar şimdi camdan atlayacağım ama her an vurabilir bu. Aa, arkadaşlar o beni vurunca ben tek yiyorum. Ben onu vurunca öldüremiyorum. Kaç! Aa, son anda. Arkadaşlar sizce bu molotof onun kafasına gelir mi? Girmeyecek. Gelmedi. Arkadaşlar. Uy, yat aşağı, yat yat yat.
Nasıl vurdun lan arkam dönük?
<laughs>
Nasıl vurdun söyle.
Hileyim. Arkadaşlar hile değilim tabii ki de. Hile olsaydı siz de görürdünüz. Hop. Yakarım Roma'yı da yakarım ben olurum. Seni yine bulurum bulurum seni. Hayda bakalım. Demet akalın. Arabaya bindim yürü bakalım.
Hayır sen oha sen üçüncü taşa geliyorsun, ben tek birinci taşa
Hayır bak bir. Bak birinci sıra var, ikinci sıra var Cano.
Tamam.
Ona bakarsak sen de şu anda beşinci taştasın. Ha, bomba tut. Hediye al. Al sana hediye. Sever misin hediyeleri? Canın kaç? Full mü? Aa! Ana zaten benim kayamı tutmamış ki. Beceriksiz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı. Hayır. Tabii ki de arkadaşlar burada cam basacağım. Molotof atsaydı ölecektim. Ama atmadı. Kendisi. Ne?
Ay!
Arkadaşlar tabii ki de bilerek ölüyorum. Asla isteyerek ölmüyorum. Yani. Yoksa her türlü öldürürüm ki ben canım. Arkadaşlar eğer şu beyaz şeyler gözükmese çok güzel olacak. Pusabileceğiz. Gülünce yansıman. Seni tutunca sana hastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana. Sana pastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana. Şaka yapmadım anlasana. Hayır! Aa! Arkadaşlar mermim bittiği için çığlık attım. Yoksa hiçbir şey yapamıyor. Ha, yatmış. Yatma, kaçma. Hadi bir kere ayağa kalk. Hadi.
Ya kafandan vurmuşsun, önüm, taş önümdeymiş.
Yanmadı. Bu sefer yandı ama. Arkadaşlar. Hmm, yatabilsem eğer şu anda pusacağım. No scope.
<laughs> Arkadaşlar
Canım fulldu, nasıl vurdu? Nereden vurdu?
kafandan. Oyunum ismi P U B G Mobile. Her vuruşum headshot, tam bir olay. Arkadaşlar ben zaten her türlü yendim. Birazcık şöyle gidelim. Şöyle çatımıza çıkalım. Şöyle kendimizi bir sisleyelim. Ki beni göremesin. Tabii ki de bir sis. İkinci sisi de atacağız ve beni artık vuramayacak. Arkadaşlar üçüncü sisi de atalım. Elimde molotof varmış.
Sen beni görebiliyor musun?
Hayır. Sen beni göremiyorsan ben seni nasıl göreyim?
Oğlum ya süreye oynuyorsun ha.
Yo, ne süresi be?
He aynen.
Ne süre? Bu arada sen baştan beridir süre geçiriyorsun.
Ben
Ya Allah! Kazandım. Evet arkadaşlar.
süreye oynadığı için kazandım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Her türlü alırdım. Eşit bitmişti.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.